Sevdamı, sevdamı kadehe doldur bu akşam. Sabahlara kadar, sabahlara kadar içeyim hancı. Sevdiğim şarkıyı çaldır bu akşam. Dinleye, inleye biteyim hancı. Başım, başım duman duman, dağlar misali. Gönlüm kurumuş bağlar misali. Ölümü, ölümü yaşayan sağlar misali. Ölmeden, ölmeden ahirete gideyim hancı. Dost oldum, yıllarca dostum olmadı. Konuştum olmadı, sustum olmadı. Cezayı, cezayı kendime kestim olmadı. Yağmur gibi, yağmur gibi gözden düşeyim hancı.
Oğlum şu el işini bırakın ya. Bırak şu el işini.
Güneşe dargınım, aya küsmüşüm. Sevgiden, sevdadan umut kesmişim. Meğer ki, meğer ki geçici bir hevesmişim. Doldur, doldur, gençliğimi içeyim hancı.
Evet.
Yüzüme, yüzüme acıyan gözlerle bakma. Öğütle, öğütle, nutukla canımı sıkma. Ben, ben sarhoş olmadan bırakıp çıkma. Hem yardan hem serden geçeyim hancı. Ondan geçeyim, candan geçeyim, yardan geçeyim be hancı, hancı, hancı.